Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başrollerinde İrem Helvacıoğlu ve Özcan Deniz'in yer aldığı Star TV'nin merakla beklenen dizisi Seni Çok Bekledim dizisinin 4. bölümünden özel kareler geldi. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yeni bir video yaptım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Seni Çok Bekledim dizisi yeni bölümüyle yarın akşam saat 20'de Star'da. Sakın kaçırmayın arkadaşlar.